Demir pençelerimiz arasına sıkıştırdığımız P K K'lı teröristlere kilit vurmak için mücadele verdiğimiz Irak'ın kuzeyinden selam olsun milletimize.
Yılmadan, usanmadan girilemez denilen yerlere girdik.
Ulaşılamaz denen yerlere ulaşarak zapta da kilidi kapattık. Terörle mücadelemiz aynı tempo ve kararlılıkla devam edecektir. Sizlerin duası bizim en büyük gücümüzdür.
Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
Etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle korunan hudutlarımızda
Hudut namustur anlayışıyla bizler
yedi gün yirmi dört saat milletimizin emrinde
Albayrağın gölgesindeyiz. Gözünüz arkada kalmasın.
Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
Ülkemizden binlerce kilometre uzakta olan bu coğrafyadan selam olsun milletimize.
Yedi iklim, üç kıtada söz sahibi olan ülkemizin hak ve menfaatleri doğrultusunda görev yapan Oruç Reis Araştırma Gemisi'ne refakat ve koruma görevi yapıyoruz.
T C G K personeli olarak iki bin yirmi beş yılında milletimize sağlık ve huzur diliyoruz. Mutlu yıllar Türkiye!
Bizler vatan semalarında uçarken sizlerin umutlarını, dualarını ve gücünü de yanımıza taşıyoruz. iki bin yirmi beş yılına girerken umudumuz odur ki
yeni yıl Türk milletinin birliğini, dirliğini ve gücünü daha da pekiştirsin.
Gökyüzü gibi engin umutlarla. Yeni yılın kutlu olsun Türkiye.
Güçlü Türkiye'nin yerli ve milli gücünün görünmez neferleri olarak Türkiye'nin geleceğinin milli teknolojiyle güçleneceği bilinciyle yerli ve milli savunma sanayimize güç katmaya,
devletimizin ve milletimizin güçlü yarınları için üretmeye devam ediyoruz.
Mutlu yıllar Türkiye!
Irak'ın kuzeyi Merçekilit Operasyon Bölgesi'nden tüm milletimize selam olsun. Biz burada olduğumuz sürece teröriste asla geçit yoktur.
Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar görevimizin başındayız. Terörün olmadığı, insanların barış ve huzur içinde yaşadığı yeni bir yıl olması dileğiyle.
Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
Gökyüzünde milletimizin gözü ve sessiz kahramanları olarak vatanımızın her karışını koruma görevini şerefle sürdürüyoruz. Sizlerin huzuru, güvenliği ve geleceği için gözümüz hedefte, kalbimiz her zaman sizinle. Yeni yılınız kutlu, dualarınız bizimle olsun.
Mavi ve gök vatanın buluştuğu yerden milli gururumuz T C G Anadolu'dan selam olsun milletimize. Yerli insansız hava aracımız T B üçün T C G Anadolu iniş ve kalkış testlerini başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Dünyada söz sahibi olmak için tüm denizlerde var olmak ilkesiyle görevimizin başındayız. Mutlu yıllar Türkiye!
Sınır güvenliğinin sadece bugünün değil, yarının güvenliği bakımından da hayati önem haiz olduğu bilinciyle bizler burada vatan nöbetindeyiz.
Aziz milletimiz, sizler sevdiklerinizle huzurlu ve mutlu olun.
Sizlerin sevgisi ve duasıyla görevimizin başındayız.
Mutlu yıllar Türkiye!
Barış ve istikrarın sağlanması için gece gündüz demeden görev yaptığımız Suriye'nin kuzeyinden selam olsun milletimize.
Sınırlarımızın güvenliğini sağlamak için bizler burada aralıksız olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeni yıl kutlu olsun Türkiye!
Bizler Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü ekibi olarak uluslararası spor müsabakalarında disiplin, azim ve dayanışma ile Türk bayrağını gururla dalgalandırıyoruz.
Her başarımızda sizlerin desteği ve duaları bizlere daha büyük hedeflere ulaşma gücü veriyor. Göğsümüz her zaman Türk milletinin gücüyle dolu.
iki bin yirmi dört yılında aldığımız tüm kupa ve madalyalarımızı Türk milletine armağan ediyoruz.
Mutlu yıllar Türkiye!